Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars hilesini sizlerle paylaşacağım. Videoya başlayacağız hadi arkadaşlar, videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi önemli yerlere geldik. Brawl Stars yazıyoruz. Önce bir şöyle kendine gelsin arkadaşlar. Kendine gelmedi daha uygulamamız arkadaşlar. Yeni indiği için kendine gelecek. Kapat şunu, şöyle bir yapalım. Arkadaşlar şimdi uygulamamız Happy Mod. Çok güzel bir uygulama. Tüm oyunların hilesi var. Roblox'un var mı onu bilmiyorum ama Roblox sadece vardır. Arkadaşlar bekleyin. Ne? İnternet mi yok? Arkadaşlar bir dakika bekleyin. İnternette sorun yok ki arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. İnternet yok diyor. Arkadaşlar bekleyin bir. Ben bir sorunu halledeyim. Böyle telefon azıcık bir yeni indiği için arkadaşlar. Aslında böyle değil. Bende olmazsa siz yapın. Benim yeminle oluyor. Ha, kendine geldi. Tamam. Galiba geldi. Dur bakayım. Abi ne diyor bu? Çıkıyor her şey. Arkadaşlar siz deneyin. Benim internetimde sorun var galiba. Bekleyin bir. Ben yapacağım dedim. Dur. Geldi mi bakayım. Galiba geldi. Az önce internetimi korudum. Mobil verimi açayım. Ha, tamam, mobil verimizi açtık. Arkadaşlar göstereceğim dedim ben size. Bekleyin arkadaşlar. Azıcık yavaş çalışabilir uygulama. Ben de yavaş çalışıyor çünkü bir sürü uygulamam var. Dur şuraya. Brawl Stars diyor zaten buralarda. Bunlar yok sadece ama bir sürü var. Gördüğünüz gibi en üstte Brawl Stars Supercell. Arkadaşlar modlanan nedir? Yani elmas hilesi, sınırsız kostüm, karakter. Sizlere göstereceğim. İndiriyoruz şu an. Bekleyin. Arkadaşlar. İstiyorsanız müzik açayım, yok açmayayım arkadaşlar. Buradan sonrasını sizlere söyleyeyim. Karakter çıkardığımı göstereceğim size nasıl. Abi 0 kupada Leon'unuz olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar yalan değil. Bunlar yalan değil. Gördüğünüz gibi yorumlar İngilizce yazmış olabilir ama abi vallahi billahi yalan. Vallahi yalan. Abi vallahi yalan. Abi bak oyuna giriyorsun. İçerik indiriyor diyor, oyuna girmiyor. Arkadaşlar bu yalan demiş. Öyle bir şey olmuyor. Öyle bir şey olmuyor. Oyun giriyor. Ama bazen girmiyor yani öyle sıkıntılar yaşama ihtimali var çünkü hile şey çok ağır. Abi çalışsana ya.
Beklemek çok uzun sürer. Dur bakayım. Arkadaşlar bu resimlerin hepsi doğru. Sıfır kupada Leon'un da olacak. Kutu hilesi, 1000 elmas, sınırsız para elmas hilesi falan. Abi niye böyle oldu ya? Videoda oldu. Arkadaşlar ben galiba şey yapacak. Uzun sürecek, durun be. Arkadaşlar siz denemek istiyorsanız deneyin. Benimki inmez şu an. Yer var. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Yeminle çalışıyor. İstiyorsanız deneyin ama ilk girdiğinizde açılmayabilir. Yani deneyeceksiniz 2 kere 5 kere. Sonra açılacak arkadaşlar. Hadi bay bay. İnternette sorun var. İnternette sorun olmasa yeminle oynayacağım. Yarın oynarım. Hatta akşam düzeltirsek interneti sana size göstereceğim arkadaşlar. Bay bay.